One, two, three, jump!
Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Bu ara çok fazla video atamıyorum biliyorum. Trakya'ya geldim ben. Biliyorsunuz benim babamın burada bir arı çiftliği var. Geçen seneden Trakya serimi izleyenmeyenler varsa izlesin. Ee, gelmişken burada bir güneş levreği, bir de perç yakalamaya çalışacağım. Yeni bir tatlı su akvaryum kuruyorum arkadaşlar. Çok eskiden bende mevcuttu. Daha sonra suyunu değiştirirken öldürmüştüm balıkları ben. Akvaryumu öyle bozmuştum. Şimdi tekrar merak saldım. Bir tane akvaryum satın aldım. Ee, burada güneş levreği olduğunu biliyorum. Bir de perç. Eğer tutabilirsem güneş levreğini tutup canlı şekilde e, akvaryuma götüreceğim İstanbul'a. Bunun için böyle U S B'ye takılabilen, powerbank'la çalışan bir hava pompası aldım. Şöyle bakalım, gördüğünüz gibi. Ben de böyle şarjlı bir hava pompası mevcuttu. Eskiden de söylediğim gibi e, perç beslediğim için akvaryumda o perçleri av alanından akvaryuma götürene kadar canlı tutmak için bir tane hava pompası almıştım. Onun senelerdir kullanmadığım için bataryası ölmüş. Şimdi bunu satın aldım. Bakalım şansım yaver gider de şöyle ufak boyutta olanları yakalayabilirsem akvaryuma götüreceğim. Özellikle ufaklarını yakalayacağım. Daha önceden bahsettim eski videolarımın birinde. Yine bahsedeyim. Bu balığın şöyle bir şeyi var. Büyük boyutlarını yapay yeme alıştıramıyorsunuz. Ben un kurdu ile besliyordum. Ama küçük boyutlar bir şekilde alışıyor. Yani bununla ilgili atasözü var zaten. Ağaç yaş iken eğilir. Bildiğiniz gibi. O yüzden olabildiğince ufak boyutlarını yakalayıp akvaryumda beslemeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Hemen gözümün önünde hayvan. Görebiliyorum. Hareketleri gerçekten bir çiklet gibi. Meraklı ve alanına sahip çıkan bir yapısı var. Yani suyun üzerinden şöyle baktığımda ufak ufak güneş balıklarını görebiliyorum.
İşte bu be. İşte bu. Oh be. <laughs> Yakaladım. Biraz büyük. Yani e, yeme alışır umarım ama yine çok da büyük sayılmaz. Yani söylediğim gibi videonun başında ufak boyutları daha iyi alışıyor. O yüzden küçüklerini yakalamak istedim. Ama gel gelelim çok kötü yutmuş. Hadi bakalım ne yapacağız. Suya attım ama yaşamıyor. Zaten dediğim gibi bunlar istilacı bir tür. Yani geri salmamanız lazım. Ben şimdi şuraya atacağım. Kurda kuşa, böceğe yem olacak. İşte bu. Evet, tam istediğim boyutta yakaladım. Bakın. Tam istediğim boyut. Küçük. En fazla da yutmamış. O kadar ufak solucanlar buldum ki inanamazsınız. Şu, şu kadar şu kadar solucanlar çıkıyor. Onları da zar zor buldum yani. Kazmaktan ellerim ağrıdı. Aynı boyutta bir iki tane daha yakalarsam benim için güzel olacak. Evet. Bir tane daha. <laughs> Bakın. Çok güzel ya. Perç tutamadım ama önemi yok. İstanbul'a gidince hatta böyle şamandrayla yemle uğraşmama bile gerek yok. Mikro ufak böyle silikonlarla çok rahat yakalanabiliyor perçlerin yavrusu. İstanbul'a gittiğimde bunları akvaryuma atar atmaz bir de gidip perç yavrusu yakalayacağım. Evet.
Bir tane daha. Bu oldukça ufak. Bu bayağı bir ufak yani. Olsun, ne kadar ufak olursa o kadar rahat un kurduna alışıyor. Un kurduyla besliyorum ben. Veya işte böyle yani canlı yemle beslenen yabani hayvan için normal yapay bir yeme alışmak çok zor. O yüzden olabildiğince ufaklarını yakalayıp eğitmeniz gerekiyor. Belli bir süreden sonra birkaç gün yemiyorlar. Belli bir süreden sonra aç kalınca e, yukarıda da tabii suyun üzerinde bir şeyler dolaşıyor. Hemen yapıştırıyorlar. Hatta e, perçleri ben ilk böyle bir hafta falan besledim. Hiçbir şekilde yemlere ilgi göstermiyorlardı. Bir haftanın sonunda stresten kaynaklı sanırım. Açlıktan o kadar kısa sürede ölmez balıklar. Büyükleri ölmeye başladı. Büyükleri gittikten sonra yavrular direkt böyle tepeye dalıp o un kurtlarını yemeye başladılar. Alıştıktan sonra zaten keyif de veriyor. Suyun üstüne döküyorsun yemi. Böyle sorti çeken bir şey var. Çıkıp alıp hemen aşağı iniyor. Yani onları seyretmek gerçekten keyifli oluyordu benim için. Ya balık avı meraklısı birisi için tatlı su balıklarını akvaryumda beslemek tabii ki keyifli olur. Yani normal bir akvaryum balığını beslemek istemiyorum ben. Daha önceden çocukken çok besledim. Şimdi güzel bir böyle tatlı su akvaryumu yapacağım. iki üç tane güneş levreğim var. Aslında yeterli ama yine birkaç tane daha yakalayabilirim. Önüm gerçekten çok kötü arkadaşlar. Yani her yer böyle su otlarıyla falan dolu. Önümde de sazlık var. Ve avlandığım yer inanın bana otuz beş kırk santimlik bir yer yani su seviyesi. Bundan sonra derinleşmeye başlıyor. Ben burada yazın tekneyle de av yaptığım için burayı biliyorum. Ben tekneyi sokarken ta şu otların bittiği yerden sokuyordum. Tabii bu sene iyi yağmur yağdı, kar da yağdı. Su bayağı bir yükselmiş. O yüzden bu normalde kara olan bu kısım sular altında kalmış. Ah, bıraktı. Oo, büyük yakaladım. Bayağı büyük bir tane yakaladım. Gerçekten iyi boyutta bu. Bakın. Evet, bu bayağı iyi bir boyut. Bunu da alacağım. Bir tane de büyük koyayım. Bakayım alışacak mı? Yani perçte olmuyordu ama belki güneş levreğinde tutar. Ufakları alıştığı gibi büyükleri de alıştırabilirim. Yani bir ihtimal deneyeceğiz.
Evet. Oho, baya baya ufak ya. Serçe parmağım kadar, şuna bakın. İşte alışabilecek olan boyutlar bunlar arkadaşlar. Ne kadar ufak o kadar rahat şekilde yapay yeme alışıyor. Aksi takdirde kesinlikle yeme bakmıyorlar. Yani çok rahat söyleyebilirim. Deneyelim bakalım. Daha yemimiz var. Evet, bir tane daha. Evet, bu da güzel. Bu da çok ufak boyut. Evet evet, iyi. Ne kadar ufak o kadar iyi. Zaten ufaklarında daha renkler oluşmamış oluyor. Bakın. Powerbank çalışıyor. Bu beş binlik bir powerbank. beş binlik powerbankla yaklaşık yirmi beş otuz saat çalışabiliyor bu e, hava pompası. Yani yarına kadar çok rahat idare edecek. E, muhtemelen de zaten bir günde açlıktan ölmez hayvanlar. E, balıkların şöyle bir durumu var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Akvaryum balığı da besledim ben. Suyun kendi kendine protein üretebilme özelliği olduğu için bir haftadan çok daha uzun süre açlığa dayanabiliyorlar. Hatta çok çok daha uzun süre dayanıyorlar ama ben e, tam rakamı bilmiyorum. Yani ben bir hafta on gün aç bıraktığım balıkları biliyorum. Hiçbir şey olmuyordu. O yüzden bunlar yarına kadar çok rahat idare eder. Yarın eve döndüğümde akvaryumu çekeceğim. Evet. Aradan on beş dakika geçti ve o en yetişkin olan, ilk attığımda direkt taşın arasına giren balık dışarı çıktı. Perçlerle aynı tavrı gösterecek zannettim ama değil. Perçler böyle değildi. Perçler ben odada olduğum sürece dışarı çıkmıyordu. Bakın buna görüyor musunuz? Hiç bakmıyor bile. Özgüveni bayağı yüksek bu hayvanın. Yalnız renkleri muhteşem ya. Yani bunu akvaryum balığı besleyen arkadaşlar gerçekten beğenebilir. Ama göllerde yaşadığı için hani çok değerli olmayacaktır. O yüzden bakmak istemeyebilirler ama işin özünde sonuçta görsel bir güzellik arıyorsun akvaryum balığında. Bu balıkta gerçekten hepsi mevcut. Yani baktığınız zaman zaten akvaryumda beslenen balıkların yüzde doksan dokuzu Amazonlardan gelme. Çiklet balıkları, diskuslar falan. Bizim göllerin balığı değil. Zaten bu yüzden istilacı türü olarak gözüküyor. Yalnız kulağının arkasındaki o küpeleri görüyor musunuz? Bakın. Şuradaki rengarenk.
Çok güzel görüntüsü var. Gerçekten eğer ben bunu yapay yeme alıştırabilirsem, yani büyükler alışır mı bilmiyorum ama küçükler mutlaka alışacaktır. Ee, çok güzel olur ya. Hakikaten tam bir tatlı su akvaryum yapmış olacağım. Çok yakın bir tarihte de perç yavruları yakalayacağım. Onu da görürsünüz zaten. Görüşürüz.